Evet, neyle devam edelim? 3 fotoğraf karesiyle devam edelim ve o fotoğraf karelerini de ekrana getirelim. Bir tarafta efendim Defne Samyeli'nin 18 yaşındaki kızı Derin Talu. Diğer tarafta ünlü oyuncu Fahriye Evcen. Diğer tarafta ise efendim Meryem Uzerli. Meryem Uzerli'nin küvetteki pozu epey konuşuldu. Fahriye Evcen ise tatlı cadı oldu. Diğer kızımız Derin ise efendim Cadılar Bayramı'nı erkenden kutlamaya başladı.
Aman kaçırmayın, aman kaçırmayın arkadaşlar.
Cadılar Bayramı 1840'tan bu yana efendim Avrupa'da, Amerika'da her yıl 31 Ekim'de kutlanıyor. Bizim ülkemizde de büyük ilgi görüyor. Hatta biz de şöyle söyleyelim, bir Amerikalı'dan daha heyecanla bekleyen, daha Fransızdan, bir Fransızdan daha coşkuyla kutlayanlar da var desek abartmış olmayız herhalde.
Daha heyecanla kutluyoruz. Yok, hiç abartmıyoruz.
Nedir bu Batı özentisi demek istiyorum.
Yani evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bırakıp Cadılar Bayramı'nda coşanlar var.
Sokaklara çıkıyorlar değil mi?
Sokaklara çıkıyorlar, partiler parti. O makyajlar için 8 saat ya da 6 saat makyözlerin önünde oturuyorlar. Özel kostüm siparişleri veriliyor. Ne anlıyorsun?
Şimdi bakın bugün
Çok özür dilerim. Ne anladınız bana anlatın, ben de Cadılar Bayramı'na katılacağım.
<laughs> tarih daha bugün
Ha? Yok, biz zaten doğaldan cadı olduğumuz için ona problem yok tabii. <laughs>
bizim bayramımızı kutluyorlar.
İçimize kaçmış.
26'sı daha bugün 26 Ekim efendim, sosyal medyada Cadılar Bayramı kutlamaları başladı gerçekten. Ne kadar meraklıyız başkalarının bayramlarını kutlamaya, ne güzel bayramlarımız var, bize yetmiyor mu demek istiyorum.
Şu böyle, evet, Amerikalılara göndersek bak biz nasıl kutluyoruz diye oh my god falan mı diyecekler, ne diyecekler yani.
Küçücük Müge, küçücük çocuklara bu bayramı aşılıyoruz. Başkasının bayramlarını aşılıyoruz.
Evet ya. Evet, bizim bayramlarda ne yapıyoruz? Vın, hemen tatile, hiç büyükleri bilmem falan hiç ziyaret etme, en uzak diyarlar.
Vın turizm tatil mi? <laughs>
Ay, 4 günü 3 günle birleştirim, 3 günü de 2 günle birleştirim yok. Ama Cadılar Bayramı'nda hepimiz buradayız. Ya yıllar önce, artık şimdi bazı isimler tepki toplar diye daha çok evlerde yapıyorlar. Hiç unutmuyorum, Nişantaşı'nda, keşke o kareyi bulsaydık. Nişantaşı'nda belediye otobüsünün önü kesiliyor. Çünkü kostümlü Cadılar Bayramı Partisi'ne katılanlar dans ederek geçiyor. Belediye otobüsündekiler <laughs> aşağıya bakıyor.
Aşağı bakıyor, ne oldu bu cadılar nasıl toplanmış bir araya diye.
Evet.
Fahriye Evcen de tatlı cadı olmuş. Gerçekten de tatlı bir cadı olmuş diyelim. Derin Talu da iyi ki bir 18 yaşına girdi bu kız. Yıllardır bir 18 yaşına girmeyi beklemiş gerçekten.
Gülşen, ben burada 18
Ya zaten yıllardır bir 17 yaşındaydı.
bir şey söyleyeceğim. 18 yaşındaki bir kızın pozları böyle mi olmalı? Ben biraz şey buluyorum yani, hani böyle eller böyle falan biraz fazla buluyorum.
Evet. Fazla. Fazla.
Çünkü o daha ömrünün en taze, en temiz, en saf döneminde. Hani Meryem Uzerli'nin küvet pozu, tamam Meryem Uzerli kaç yaşında kadın artık olabilir. Tartışırsınız, tartışmazsınız ama 18 yaş daha gözümde, senin de öyle.
Seyirciler ne düşünüyor, yazarlar? Daha çok masumiyet çağı kafamdaki karşılığı yani.
Evet. Evet.
Bilmiyorum.
18 yaş. Şimdi sen 18 yaşındaki halini bir düşünsene.
Ya
Bir de Derin gerçekten makyajsız da o kadar güzel bir kız ki. O kadar abartı bir makyaja gerek var mı? Bence yok.
hiç gerek yok. Öyle bir poza da gerek yok.
Zaten bizim yaşa geldiği zaman da bu yaşında gözükmek isteyecek. Şimdi niye büyümeye çalışıyorlar bunu anlamış değiliz.
Evet. Genç kızken küçük kadınlar gibi olmaya çalışıyorlar. Koca kadın olunca da genç kız olmaya çalışıyorlar. Yaşınızın tadını bilin.